Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale tekrar oynuyorum. Şimdi hemen savaşıma geçiyorum, çok hızlı. Bugün çok heyecanlıyım çünkü arkadaşlar. Emmanuel Gazmey diye bir adam. Şu an iksir topluyoruz. İlk başta Goblin fıçısıyla direkt atağıma başlıyorum. Arkadan bir Hog Rider geldi. Goblinlere iskelet ordusu atıp Hog Rider'a da hemen barbarlar atıp savunmamı yapıyorum. Valkyrie'de mini Pekka attım. Evet arkadaşlar. Barbarlara yavru ejderha atmayı tercih etti. İskelet ordusuna Valkyrie attım. Hemen. Şimdi yavru ejderhaya Goblin fıçısı atmak lazım. Savunmak gerekiyor. Oo, sen göreceksin de. Neyse arkadaşlar, mini Pekka'yı da böyle bir şekilde savunduk. Şu an iyi gidiyoruz. Aa, Goblin şeyini savunamıyoruz. Neyse, oradan da hasar yedik. Bir şey olmaz. Hemen domuz binicisi atıyorum. Bugün çok heyecanlıyım ya. Bugün biliyorum başaracağım. Bugün 1800 kupa olacağım biliyorum ben. Valkyrie cadı attım. Oo, o da domuz binicisi attı. Domuz binicisi bize bayağı bir vuracak. Of, çok kötü oldu bu. Biz de ona goblin fıçısı atmayı tercih ediyoruz. Şu anda bayağı bir sıkışım. Aldık mı? Vallahi aldık arkadaşlar adamın taşını. Bir taç yaz kızım. <laughs> Evet, goblin fıçısına iskelet ordusu attım yine. Normalde tomruk atarlar, benim yok. Biz de bununla geçiniyoruz. Cadı mini Pekka'yı çok fazla oyalıyor. O yüzden güzel şu anda. Çok kötü oldu. Neyse. Adamla eşitlendik. O goblin fıçısı bizim kulemizi alabilirdi. Ama alamadı. Hemen sağdan bir goblin. Aman şey, domuz binicisi. Ne kadar çok goblin fıçısı dedim bugün ya. Mini Pekka'yı iskelet ordusuyla savunmayı düşünüyorum. Boş verin. İskelet ordusunu başka bir şey için kullanıyorum. Cadının iskeletleri zaten oyalıyor. Şimdi büyücü attım.
İskelet ordusunu bunda kullanmayı düşünüyorum zaten. Çok güzel denk geldi. Evet arkadaşlar, yine domuz binicisi bize şey yapamadı. Mini Pekka ile büyücü gidiyor. Bastırın aslanlarım. Hadi ana kuleyi alacağız. Allah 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 Allah. Yuppi. <laughs> Burada adam bayağı bir şey yapıyorum.
Yeah.
Yeah. <laughs> Tekrar oynuyoruz. 1800 kupa olduk artık. Benim kafam rahat. Mega Chili diye bir adam. Hiç fark etmez. Babanız gelsin.
Yeah.
Yeah. <laughs> Bu emojiyi çok seviyorum arkadaşlar ya. Barbarlar attı reis. Reis hızlı çıktı. Bizim de Valkyrie'miz var yani. Ne olmuş yani? Değil mi? Ben de iksir topluyorum. Tamam, 10 iksirimiz olmuş. Şurada attım. Güzel savunacağız. Mini Pekka'yı da önüne saldım. Mini Pekka'mı 8 seviye yaptım arkadaşlar ve acayip vuruyor. 700 falan vuruyordu galiba. Çok seviyorum. Evet. Evet, Mini Pekka 2 tane vuruş yaptı. O yüzden adamın kulesinin canı çok az kaldı. O yüzden bir domuz binicisi yollasak mı acaba? Yok, duruyorum. İyi ki durmuşum. Domuz binicisi atsaydık barbarlar hemen yiyecekti ve iksirimizi kaybedecektik. Of, Valkyrie attı. Baba Pro. Ama Valkyrie mini Pekka attı. Bugün kafam çok karışık. Goblin fıçısı alır oraya bence. Adamın alev topu vardı, unuttuk. Bizde de bir tane alev topu olsaydı şu an adamın kulesini alev topuyla şey yapabilirdik. Ama yok. Neyse, biz de domuz binicisi basarız yani, o kadar şeyimiz var. 7 seviye domuz binicimiz var değil mi? Kolaydı. Çok kolaydı. İyi oyundu, iyi oyundu. İyi oyundu. Birazdan maç bitsin, çok sıkılacağım onu bayağı.
Gözüm tutmadı bu adam. Cadımızı attık hemen. O cadımız mini Pekka'nın oraya geldiğinden dolayı güzel oyaladık. O iskeletler çok iyi oyalıyor mini Pekka'yı. Canını da düşürdü. Bu çok güzel oldu arkadaşlar. Zaten Goblin fıçısı orayı yer mi? Yiyemez. Adamda alev topu var. Onu unutmayalım. Zaten kolaydı ya. İyi oyundu, iyi oyundu. Yeah. <laughs> Kolaydı arkadaşlar. Tekrar oynayalım. Tekrar oynamaktan zarar gelmez. O adamda oduncu flaması var. Ve adam Türk arkadaşlar galiba. Bol şans dedi. Eyvallah kral, eyvallah. Goblin fıçısını yanlış yere attım ya. Elimin ayarı yok ki. O adam okçu oynuyor, bir de Mega Minyon oynuyor. Çok değişik. Okçu bu kupalarda kullanılmıyor diyorum. Adamın Pekka'sı var. Aslında Pekka mini Pekka'dan güçlüymüş galiba, öyle duydum. Hadi lan, dıl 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 dıl. Ya vuracak deme. Tüh. Neyse bir şey olmaz. Oradan korumalar geliyor. Korumalar kolay zaten. Direkt şeyi alıyor. Adamı şaşırttım ve sağdan attım Goblin fıçısını. İki yeri de aynı anda alacağım. Benim için of. Orada Valkyrie'yi bayağı bir canını azalttık. Valkyrie de bizim canımızı azalttı. Yani öldürdü. Şu an bekliyoruz. İksir topluyoruz. Rahat. Valkyrie attık. Sağdan domuz binicisi attıysak bu iş bitmiştir. Ama korumalar atıyor. Bizim korumalarımız da var aslında da ben pek kullanmıyorum yani. Sevesim gelmiyor korumalara. Hemen ölüyor. Yani kule bir anda kalkanını kırıyor, sonra bir anda ateş ediyor, direkt ölüyor. Ondan dolayı kolay yani. O yüzden kullanmıyor. Kolay kartlar bizim işimiz değil arkadaşlar. Bunu da bir kenara yazın. Sola Goblin fıçısı attım. Sağdan zaten alacak. Ben size maçın başında ne dedim? İki tarafı da aynı anda alacağım dedim. Ama oraya oklar attığımdan dolayı Goblin fıçısının işe yaramadı.
Evet, kolaydı. İyi oyundu, iyi oyundu kardeşim, zorlama. Sal sal. Goblin fıçısını hemen attık oraya. Ha. Adam hızlı savunma yaptı. İyi oyundu, iyi oyundu. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.
Yeah.
Teşekkürler.
Yeah.
Yeah. <laughs> Artı 30 kupamızı da cebe koyduk. Şimdi şeyimiz geldi. O felaket kulesine geldi. Arkadaşlar düşünün. Bak maça girdiğimizde kupamız 1780'di. Şimdi 1870 mi öyle bir şey. Ben burada Goblin fıçısına basmayı tercih ediyorum. Çünkü Goblin fıçımız hemen ölebiliyor. Bence iyi oyundu.